Merhaba arkadaşlar, ben Taner Aktaş. Hızlı okuma egzersizlerine başlamadan önce okuma hızınızı ve anlama oranınızı ölçmek istiyorum. Bunda korkulacak bir şey yok. Okuma hızımızı ve anlama oranımızı neden ölçmemiz gerekiyor? Kursumuza hangi okuma hızı ve anlama oranıyla başladık? Kurs sonunda nasıl bir gelişim gösterdiğimizi görmek için. Bu bir yarışma değil arkadaşlar. Sizinle bir metin paylaşacağım. Bunu olduğundan hızlı okumanızı istemiyorum. Gündelik hayatta nasıl okuyorsanız o şekilde okumanızı istiyorum. Yanımıza bir cep telefonu alıyoruz. Sesini kapatın. Kronometresini açalım. Okuma hızınızı ve anlama oranınızı ölçmeniz için hızlı okuma kitabımdan bir parça paylaşacağım. Şimdi okumayı şu şekilde gerçekleştireceğiz. Metni okumaya başlarken hemen kronometremizi başlatıyoruz. Metni bitirdiğimizde de kronometremizi kapatıyoruz. Dediğim gibi burada amacımız çok çok hızlı okuyup bir yarış havası yaratmak değil. Gündelik hayatta nasıl okuyorsanız o şekilde okumanızı istiyorum. Kronometremizi kapattıktan sonra sorulara geçeceğiz. Soruları cevaplamak için lütfen metne geri dönüş yapmayın. Metinle alakalı sorular. Yapabildiklerinizi yapıyorsunuz. Hesaplamayı nasıl yapacağız? Kelime sayısını okuduğumuz saniyeye böleceğiz. Örneğin 3 dakika 20 saniyede okudunuz. 3 dakika 20 saniye kaç saniye yapıyor? 200 saniye yapıyor. Sizinle paylaşacağım metin 971 kelimeden oluşuyor. 971 bölü 200 çıkan sonucu 60'la çarpıyoruz. Formülümüzü burada paylaşacağım. Okumanız bittikten sonra bu formüle uygun bir şekilde okuma hızınızı ölçmüş olacaksınız. Peki anlamayı nasıl ölçeceğiz? Soruları cevaplandırdıktan sonra cevap anahtarına bakacağız. Kaç doğrumuz varsa bunu 10 ile çarpacağız. Örneğin 4 doğrusu olan bir kişi %40 anlama yapmış olacak. 5 doğru %50, 6 doğru %60. Hepsini doğru yaptıysanız %100 bir anlamayla bu eğitime başlamış oluyor. Hazırsanız başlayalım.